Evet arkadaşlar, periyodik özelliklerin sorularıyla devam ediyorduk. Şimdi soru kalıplarına hızlıca bir bakalım. Diyor ki periyodik sistemde aynı grupta, aynı grupta ne demek arkadaşlar? Bunlar şöyle alt alta sıralanacak diyor. Aynı grupta elektron ilgisinin azaldığı yön. Elektron ilgisi aşağıya doğru azalır arkadaşlar. Bu yönde neler artar diyor. Arkadaşlar aşağıya doğru, sola ve aşağıya doğru artan 3 tane özelliğimiz vardı. Neydi? Atom yarıçapı, metalik aktiflik, bir de bazik karakterdi. Alkali durumdu. O zaman cevabımız 2 ve 3 olacak. İyonlaşma enerjisi yukarıya doğru artar şeklindeydi. Bakın şöyle bir soru. Az önce daha doğrusu önceki derslerde şunu söylemiştik. Demiştik ki bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye biz iyonlaşma enerjisi diyoruz. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar genellikle yukarı ve sağa doğru artar. Ama bunlar atomlarda böyledir. Bunlar atom değil ki, bunlar iyon. İyonlarda ne yapacağız? Arkadaşlar iyonlarda da aslında benzer kuralları kullanacağız. Ancak buradaki iyonların önce bir elektron sayılarını bulalım. Bakın 10, 10, 10, 10, 18. Bir kere elektron sayısı aynı olanları şöyle bir ayıralım. Şimdi arkadaşlar normalde bunların iyonlaşma enerjisi elektronlarla ilgili bir kavram değil mi? Yani bir elektronu koparmayla ilgili. Yani bir atomun son yörüngesindeki elektronlara sahip olmasıyla ilgili bir durum. Ne kadar çok sahip çıkarsa o elektronu koparmak o kadar zordur. O kadar iyonlaşma enerjisi fazladır. Yani onu koparmak için ona o kadar fazla iyonlaşma enerjisi verirsiniz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir atomun elektronlarını koparmak için ona bir şeyler vermeniz gerekiyor. Biz buna iyonlaşma enerjisi diyoruz. Şöyle düşünelim. Bir atomun elektronunu ne kadar çok çekiyorsa ondan onu koparmak o kadar zordur, o kadar çok enerji verirsiniz. O zaman şöyle bir bakalım. 10 tane var, 10 tane var, 10 tane var, 10 tane var. Normalde biz bunları periyodik tabloda yerleştirip ona göre bakıyorduk. Ama bunlar protonları veya elektronları aynı oldukları için, tekrar söylüyorum, protonları veya elektronları aynıysa şunu yapalım.
Arkadaşlar proton sayısını elektron sayısına bölelim. Bakın tekrar söylüyorum. Proton veya elektronları aynı olan yapılarda protonu elektrona böldüğümüzde mesela protonu elektrona bölelim. 0,8 çıkar, 1,3 çıkar, 0,9 çıkar, 1,1 çıkar. Bu rakam ne kadar büyürse benzer yapıdakiler için konuşuyorum. Bu rakam ne kadar büyürse iyonlaşma enerjisi de o kadar büyür. Şimdi burada en büyük rakam dikkat ederseniz alüminyumdaki rakamdır. 1,3 çıkar buradan. O zaman bu dördü içerisinde iyonlaşma enerjisi en fazla olan alüminyumdur arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi en fazla olan alüminyumdur. Tekrar söylüyorum. Benzer yapıdaki proton ve elektronları benzer olanlar için, aynı olanlar için konuşuyorum. Burada elektronlar aynı. Proton bölü elektron oranına bakarız. Bu oran ne kadar fazlaysa iyonlaşma enerjisi o kadar fazladır. Bunun dışında şunu da söyleyebiliriz. 8 tane mi onu daha çok çeker? 13 tane mi onu daha çok çeker? 13 tane onu daha çok çeker. O zaman buradaki elektronları koparmak zordur. İyonlaşma enerjisi fazladır deriz. Peki bunlara benzemeyen örneğe gelelim. Arkadaşlar bu atom dikkat ederseniz yukarıdaki atomlara göre konumu farklıdır. Şimdi yukarıdaki atomların elektron dizilimlerine bakarsanız, elektron sayılarına bakarsanız nedir? 10'dur. Onun elektron dizilimi nedir? 2, 8'dir. İyonlaşma enerjisi son yörüngedeki elektronları çekebilme yeteneğidir. Son yörüngedeki elektron 8. Buradaki elektron dizilimine bakalım. 18. Son yörüngedeki elektronu kaç olur? 2, 8, 8. Son yörüngedekiler aynı. Ancak bunun periyodu fazla. Arkadaşlar periyot arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Periyot azaldıkça iyonlaşma enerjisi artar. Yani yukarı doğru iyonlaşma enerjisi artar. O zaman 10'luk elektrona sahip olanlar 18'e göre zaten daha büyüktür. Yani burada kükürt bunların içerisinde en az iyonlaşma enerjisine sahip olan iyon olacaktır. Bakın ben tekrar söylüyorum. Burada iyon anlamında değerlendiriyoruz. Atom anlamında değil. O zaman yapacağımız neymiş? Önce elektronlara bir bakacağız. Elektron dizilimine göre 2, 8 elektron dizilimi tabii ki periyotlarından dolayı daha büyük olacak. Bir kere kafada nedir neyi eleyeceğiz. Sonra benzer elektron dizilimine sahip olanlarda da protona bakacağız. Tekniğimiz bu tarz sorularda böyle. İyonlaşma enerjisi grafiği var arkadaşlar. Şöyle grafik soruları gelebiliyor. Bu tarz grafik sorularında ne yapacağız? Bu tarz grafik sorularında şöyle bir bakalım. Arkadaşlar hidrojenin iyonlaşma enerjisi grafiği şöyle 1400 civarlarında bir iyonlaşma enerjisi varmış.
Helyum da 2500'e çıkmış. Sonra aniden düşmüş 500'lere. Sonra çıkmış, düşmüş, çıkmış, düşmüş. Böyle bir grafik oluşmuş. Arkadaşlar bu grafikte öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Başlangıç noktasından sonra düşüşte başlangıcın daha aşağısına düşüyorsa, bakın gelmiş burada bir zirve görmüş. Bugünlerde pik diyoruz buna, değil mi? Aşağıya düşmüş, çıkmış, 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 piki görmüş. Daha başladığı noktanın da aşağısına düşmüş. Çıkmış, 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 başladığı noktanın da aşağısına düşmüş. İşte bu şekildeki düşüşler periyot değişimini gösteriyor. Mesela şurası bir periyot arkadaşlar. Bakın burası bir periyot. Şuradaki dizilim farklı bir periyot. Bakın burada yeni bir periyot. Dikkat ediyor musunuz? Bunların hepsi farklı periyotlar. Mesela bu birinci periyotsa bir sonraki enerjileri düştüğü için ikinci periyot olur. Bir sonraki enerjileri düştüğü için üçüncü periyot olur. Bu şekilde yorumlamamız gerekir. Yani her ilerleyen adımın periyodu giderek artıyor. Arkadaşlar aynı periyotta olan elementleri nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayacağız. Mesela lityum 1A grubudur. Yazalım. Lityumdan sonra gelen element 2A grubudur. Sonraki element 3A grubudur. Sonraki element 4A grubudur. Sonraki element 5A grubudur. Sonraki element 6A, 7A, 8A. Sonraki element tekrar 1A, 2A diye devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde gider. Dikkat ediyor musunuz? Şöyle giderken 3'te bir kırılma olmuş. Şöyle giderken 6'da bir kırılma olmuş. Arkadaşlar az önce demiştik ya, iyonlaşma enerjilerinde 3 aşağı 5 yukarı kuralı vardır diye. Şöyle bir hayal edelim. Bakın bu grafikte 3 aşağıya düşmeseydi yaklaşık olarak şu arada bir yerde olması gerekmiyor muydu? Yani 2'den başlayalım. 2, 3, 4, hatta şöyle devam edelim. 5, mesela 3'ün şurada, 5'in de şurada olması gerekmez miydi? Normalde bu grafik bu şekilde kırılarak gitmeseydi. Ama ne olmuş? Bir istisnadan dolayı 3 aşağıya inmiş, 5'e yukarı çıkmış. İşte bu hareketten dolayı biz bu kurala 3 aşağı 5 yukarı kuralı diyoruz. Aynısı şurada da var bakın arkadaşlar. 3 burada aşağıya düşmüş. Aynısı şurada var bakın. 5 burada yukarı çıkmış. Peki bu kırılmanın sebebi nedir? Bu kırılmanın sebebi kararlılıktır.
İleride AYT konularında göreceğimiz yarı küresel veya tam küresel simetri kuralından dolayı böyle bir kırılma oluyor. Peki bize grafiklerde şu şekilde verse, şu şekilde grafikleri verse biz ne olduğunu bilmiyoruz veya hatta şöyle yapalım. Mesela şöyle bir kırılım verdi bize, devam etti. Mesela şuradaki yapı ile ilgili neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar kesin bilmemekle beraber bu tarz kırılımlı sorularda şunu unutmayın. Bu kırılım noktası eğer başlangıç noktasından yukarıdaysa bir kere ara grup olacak. Yani kalkıp da biz buna tekrar birinci periyot diyemeyiz. Ne olabilir? 3 aşağı değil mi? 5 yukarı. Burası ya 3 ya da 6A olabilir şeklinde değerlendirip bu ikilem üzerinden soruyu cevaplamamız gerekir. Yani 3 de olabilir, 6 da olabilir diyerek soruyu cevaplamamız gerekir. Kesin bir şey söylememiz. Ama şöyle bir kırılım varsa o zaman bu noktaya ne deriz? Bakın bu nokta başlangıç noktasının aşağısında kalabileceği için bu 1 de olabilir. Bakın bilmiyorum, şurayı bilmiyorum. Aşağısındaysa 1 olabilir. Aşağısında değilse 3 olabilir, 6 olabilir. Yani bu kırılım noktaları başlangıç noktasının aşağısında kalıyorsa, kalma ihtimali varsa 1A grubu olabilir. Yoksa 3, 6A grubu olabilir. Bütün ihtimalleri düşünürsek 1, 3, 6A grupları olabilir diye yorumlamamız gerekir bu tarz soruları. Geçiyorum. Diyor ki bir soru var. İkinci periyotta bulunan elementler. Bakın burası bir periyotmuş. Bunun tamamı bir periyotmuş. Şöyle bir sayalım noktaları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, bu periyotsa 8'de nokta varsa o zaman 1A ile başlar. 8A ile biter arkadaşlar. Bu kadar basit. Hatta 1, 2, 3, 4, 5. Şu da 5A olur değil mi? Bakın direkt gruplarını tayin ettik. Buna göre hangileri doğrudur diyor. İyonlaşma enerjisi grafiği. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir. Arkadaşlar elektron ilgisi aynı periyotta sağa doğru artar. Ancak 8A'ları alamayız demiştik. Bakın istisnaları görüyorsunuz değil mi sorularda nasıl çıkıyor? Sadece iyonlaşma enerjisi ve atom çapında 8A'ları alırdık. Bunun dışındakilere de 8A'ları alamazdık. Bir kere kafadan bir istisnadan dolayı yanlış. Dikkat ederseniz 2 zaten doğruymuş. Yani metalik aktifliği en büyük olan 1A'ymış. Doğru. Sola doğru artıyor çünkü. Y'nin proton sayısı 7'dir. Arkadaşlar ikinci periyodu bir düşünelim. İkinci periyot nedir? 2.
1. Bakın bu ikinci periyot değil mi? 2, 1 şeklindeki dizilim ikinci periyot. İkinci periyottaki elementin atom numarası 3'müş. Yani şu elementimizin atom numarası 3'müş. 2, 1'den dolayı. Bize neyi soruyor? Y'yi soruyor. Şöyle bir bakalım. 3, 4, 5, 6, 7. Ya da şöyle de yapabilirdik. 2, 5 değil mi? Şöyle de yapabilirdik. İkinci periyot 5A'daki elementin atom numarası 7'dir. O zaman cevabımız Denizli olur. İyonlaşma enerjisi tablo soruları var. Şöyle bir bakalım. Bu tablo soruları nasıl değerlendireceğiz? Arkadaşlar tablo sorularında hani grafikte vardı ya, çıkıyor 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 pat diye düşüyordu hatırlarsanız. Bu ne demekti? Bir sonraki yörüngeye geçiyor demekti. O tersinden düşünelim arkadaşlar. Elektronlar koparılırken ani yükselmeler olursa bir alt yörünge veya bir üst yörünge değişimi oluyor diyebiliriz. Yani enerjideki ani değişimler, bakın şu aradaki ani değişimler aslında bize yörünge değiştirdiğini söylüyordur. Bu mantıkla bakalım. Sodyumun birinci elektronunu, son yörüngedeki birinci elektronunu koparmak için verilmesi gereken enerji. Son yörüngedeki ikinci elektronunu koparması için verilmesi gereken enerji. Üçüncü elektronunu koparması için verilmesi gereken enerji diye gidiyor. Şimdi dikkat ederseniz aradaki katlara bakalım. Kat. Bu bunun yaklaşık arkadaşlar şu 500 olsa, bu da 4500 olsa yaklaşık 9 kat. Bu bunun 1,5 katı. Bu bunun 1,5 katı. Bu bunun 1,5 katı gibi düşünürüz. Şimdi burada en büyük kat şu arada. Yani son yörüngedeki birinci elektrondan ikinci elektrona geçerken ani bir artış olmuş. Bu ne demekti arkadaşlar? Aslında periyot değiştiriyor. Demek ki bu bir elektron bir yörüngedeydi. Şu elektron başka bir yörüngede. Şöyle düşünelim. Elektronu verdik. Mesela sodyum için düşünürsek. Şöyle düşünelim. Sodyum için bir elektronu verdik. Gitti. Bir alttaki yörüngeye geçerken değer aniden artıyormuş. Bakın şu bir elektron son yörüngede olsun. Bunu verdikten sonra aniden değer artıyorsa bir alttaki yörüngeye geçtik demektir. O zaman buradan şu mantık çıkar. Son yörüngesinde bunun bir elektron varmış. Ki çok büyük bir enerji artlayışından dolayı bir alt yörüngeye geçmiş. O zaman bunun son yörüngesinde bir elektron varsa ya da ani artışın olduğu şu aralığı düşünürsek, bakın ani artışın olduğu şu aralığı düşünürsek, birinci iyonlaşmadan sonra ani bir artış varsa bunun son yörüngesinde bir elektron vardır deriz. O zaman bunun değerlik elektronu 1'dir ve muhtemelen 1A grubudur deriz. Yorumlarımızı bu şekilde yaparız. Aynısını aşağıda bakalım. Yaklaşık 2 kat, Yaklaşık 5 katlık bir artış var. Yaklaşık 1,5 kat, yaklaşık yarım katlık bir artış var. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. En büyük artış kat olarak bakarsak şu arada. Yani bir, ikinci elektrondan sonra büyük bir artış olmuş. Yani şöyle hayal edelim. Son yörüngede muhtemelen 2 elektron varmış. Bunları kolaylıkla vermiş. Bir alt yörüngeye geçerken aniden değer yükselmiş. Bakın artık ani yükselişin olduğu yer şu ara. Yani iki elektronu küçük değerlerle, üçüncü elektronla itibaren büyük değerlere geçmiş. O zaman arkadaşlar bunları kolay vermiş. Bir alt yörüngeye geçerken aniden iş zorlaşmış. O zaman deriz ki bunun son yörüngesinde ani artışın olduğu yer 2'den sonraysa bunun son yörüngesinde 2 elektron varmış. O zaman değerlik elektronu 2'dir. O zaman 2A grubu olabilir deriz. Aynısını aşağıdaki için bakalım. Yaklaşık işte bu bunun 3 katı. Yaklaşık bu bunun işte 1,5 katı diyelim. Yaklaşık bu bunun işte 5 katı diyelim. Bakın şöyle en fazla artış olan yer bu ara. 1, 2, 3.'den sonra çok büyük bir artış olmuş kat olarak. O zaman arkadaşlar 1, 2, 3 elektronu varmış. Kalkıp da şurada 5 katlık bir artış var diye buraya da 5 kat demeyin. Bazen dalıyor öğrenciler. Arkadaşlar değerlik elektronu 3 ise 3A grubu olabilir deriz. Böylelikle gruplarını bu tablodan tayin edebiliriz. Bazen de arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela iyonlaşma enerjilerinde atıyorum iki tane atom olsun. X atomuyla Y atomu. İkisi de 1A grubu olarak çıkıyor. Bunun iyonlaşma enerjisi 200'de başlayıp artıyor. Bunun iyonlaşma enerjileri de işte 400'de başlayıp artıyor diyelim. Soru şu. İkisi aynı grupta. İyonlaşma enerjileri de verilmiş. Hangisi yukarıda hangisi aşağıda diye soruyor. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi genel olarak yukarı doğru artar. O zaman iyonlaşma enerjisi fazla başlayan, yani şu 400'de başlayan arkadaşın yukarıda olması gerekir. Bu tarz bir soruda Y'nin X ile aynı grupta olduğunu biliyoruz. O zaman Y X'e göre daha yukarıdadır. Periyodik olarak bu şekilde konuşlanırlar. Bakın şöyle bir soru. Diyor ki X, Y, Z elementleriyle ilgili iyonlaşma enerjileri tabloları verilmiş. A gruplarıymış bunlar. Bakın A grup yerine baş grupta diyebilirdi. Buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şurada çok büyük bir artış var. Bakın yaklaşık 8-9 katlık bir artış var. Bu 1A grubudur deriz. Şurada 2, 5 katlık bir artış var arkadaşlar. Bakın en büyük artışa bakıyorum.
Bu da bir ikinci iyonlaşma enerjisi. Bu da 2A'dır. Az önceki sorumuza benziyor. Şurada yaklaşık 3 kat, yarım kat. Şurada yaklaşık 7-8 katlık bir artış var arkadaşlar. Bu da 3A grubudur. O zaman X 1A grubu elementidir. Doğru. Y'nin değerlik elektronu 2'dir. Doğru. Z'nin atom yarıçapı X'inkinden küçüktür. Şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünelim. Periyotları tam olarak bilinmiyor. Değil mi? Yani periyotlarını tam olarak bilmiyoruz. Ama yaklaşık olarak şöyle düşünebiliriz. İyonlaşma enerjileriyle atom çapları genellikle elementlerin ters orantılıdır. Şimdi burada Z'nin iyonlaşma enerjileri X'ten fazlaysa genel olarak eğer farklı periyot veya farklı gruplardalarsa veya aynı periyot demişim, periyodik sistemin A grubunda yer alan X, Y, Z elementleri tamam. Aynı periyot dememiş zaten. Genellikle Z'nin iyonlaşma enerjisi fazlaysa yarıçapı genellikle küçüktür. Z'nin atom çapı X'inkinden genellikle küçüktür. İster bu farklı periyot olsun, ister aynı periyot olsun. Aynı periyot olsaydı işimiz daha kolaydı, değil mi? Niye? 1A, 2A, 3A diye gidiyor ya. Zaten 1A'ların çapı daha büyük olacaktı. Ama şuradan da söyleyebiliriz. Genel olarak iyonlaşma enerjisi küçük olanların çapı genellikle büyüktür. Bunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Ha, kesin mi? Tabii ki kesin değil. Doğrudur kavramı bir genellemeden bahsediyor. Böyle bir ihtimali doğru kabul edebiliriz. 2019 sorusu. Periyodik sistemde aynı periyotta, bakın burada söylemiş. Aynı periyot ne demek? Bunlar yan yana olacak demek. X ve Y elementleri var. Ya X önce gelir ya Y önce gelir. Tabi aşağıda bilgiler verilmiş. Buna göre yorumlayın demiş. X parlak. Oda koşullarında ısıyı iletir. O zaman X bir metaldir. Y ise oda sıcaklığında gaz halindedir. Ve bir şeyle tepkimeye girmez diyor. O zaman soy gazdır. O zaman arkadaşlar konumları ortaya çıktı mı? Çıktı. O zaman metal önce gelir. Soy gaz sonra gelir. Buna göre yorumlayalım soruyu. Bu arada soy gazın istisnalarını da unutmayın. Şöyle bir bakalım. X atom numarası Y'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar atom numarası sağa doğru artar, değil mi? X ve Y şeklinde düşünürsek sağa doğru artar. O zaman Y'ninki daha büyük olması gerekmez mi? Bu anlamda A gitti. Y elementinin atom yarıçapı. Atom yarıçapı bunlar yan yanalardı. Sola doğru artar. O zaman X'in atom çapı büyük olması gerekir. Y elementinin atom yarıçapı X'inkinden küçüktür demiş. Doğru bir cümle mi? Doğru bir cümle değil mi? Y elementinin atom yarıçapı bakın daha küçüktür. Neden? Çap sola doğru arttığı için. Bak bu doğru bir cümle.
Diğerlerini değerlendirebilirsiniz. 2018 TYT sorusu. Bakın önemli bir bölüm olduğunu söylemiştik. Hemen hemen her yıl soru gelir. Periyodik özellikler ile ilgili. Bakın 3 tane elementimiz var. Bunlarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Bunları şöyle bir bakalım. 2, 2 dizilimi. Yani 2A grubuymuş. 2, 4, 4A, 2, 7, 7A. Dikkat ediyor musunuz? Bunlar aynı periyotta. İkinci periyotta 2, 4 ve 7A gruplarıymış. Buna göre C elementi metal olarak sınıflandırılır. Arkadaşlar 4A grupları karbondan başlayan grup genel olarak ametal grubudur. Burada bir istisna da yok. Bu şekilde yani karbonun bir istisnası da yok. Bu bir kere yanlış cevap şıkkı. Bize doğruyu soruyor. Birinci iyonlaşması en büyük olan. İyonlaşma enerjisi aynı periyotta sağa doğru artar. En fazla olan da flordur. Burada en küçük demiş. En fazla demesi gerekirdi. Atom yarıçapı sola doğru artar. Yani berilyum en fazla olması gerekir. Atom yarıçapı en büyük olan element berilyumdur. Doğru. Bakın 2018 TYT sorusu. 2017 sorusu bakın. Nötralde 16 elektronu bulunan bir element diyor. Katman dizilimi nedir diyor. Ametal midir? Oktetle ilgili bir soru var. Katman dizilimi 2, 8, 6'dır. Bu doğru. 6A grubudur. Ametaldir. Bu da doğru. 2 elektron alarak oktete tamamlaması gerekiyor demiş olması gerekir. O zaman burada bir hata var arkadaşlar. Cevap 1-2 Denizli 2017 YGS sorusu. Yine 2017 YGS'de iki tane element verilmiş. Bu elementlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar dizilimlerine bakalım. 2, 8, 1. 1A grubu. 2, 8, 2, 2A grubu. Bakın sodyum 1A'dır. Magnezyum 2A'dır. Doğru. Hatta yanlarında birinci, ikinci diye de isimlendirmiş. Her iki element de yarı metal olarak sınıflandırılır. Yarı değil bunlar, bildiğiniz normal metal arkadaşlar. 1 doğru, 2 yanlış. O zaman 1'in doğru olduğu, 2'nin yanlış olduğu cevap şıklarını çizersek elimizde Ceyhan kalır. Bunlar periyodik sistemin 3. periyotlarında bulunurlar. 2016 sorusu flor elementi ile ilgili hangileri doğrudur? Dizilimini soruyor. 2, 7 diye dizilir. Değerlik elektronu 7'dir. Bir elektron daha alarak 8 olur.
Bileşiklerinde flor elementi hatırlayın arkadaşlar. Sadece -1 alır. Brom, klor, iyot farklı değerliklerde alabilir. Periyodik çizelgede 7A grubunda bulunur. O zaman 1, 2, 3 doğrudur. 4 yanlıştır deriz. 2016 sorusu bakın. Hangisi en az sayıda elektron alarak soygaza ulaşır? Arkadaşlar soygaza bir elektron alarak ulaşabilecek ya hidrojen var ya da 7A grupları var. O zaman burada hidrojen var mı? Yok. O zaman 7A gruplarını arayacağız. 7A grubu da şurada 2, 8, 7 olan klordur. Soy gazlara en yakın olan grup ya hidrojendir, hidrojen helyuma yakın ya da 7A gruplarıdır. 2015 sorusu periyodik tablo verilmiş. Buradaki elementlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. K elementi yani potasyum yükseltgenme basamağı artı 1'dir diyor. Doğru. Daha önce gördüğümüz bir bilgi. Sr stronsiyum toprak alkalidir. Doğru. 2A grubu. S elementi yani kükürt katman elektron dizilimi. Arkadaşlar 1, 2, 3. periyotta bir kere 3 tane periyot olması gerekir. Bakın burada periyot hatası var. 2, 8, 6 olması gerekirdi. Yanlış yazmış. Yani şuradan 1, 2 derseniz tabii ki bu yanlışlığı göremeyiz. En baştan başlayıp 1, 2, 3. periyot dersek dizilimde bir hata olduğunu görürüz. 2013 sorusu bakın. Kalsiyum 2, klor 7A grubuymuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Biri metaldir, diğeri ametaldir. Doğru. Birbirleriyle bileşik oluşturabilirler. Tabii ki bileşik oluşturmayı henüz görmedik. Ama şöyle diyebiliriz. 2A grupları genellikle artı 2. Klor, brom, iyot da genellikle eksi 1 değerliğini alırsa hatırlayın çaprazlamayla bu şekilde bir formül oluşabilir. Birbirleriyle oluşturdukları bileşik arkadaşlar metal ve ametallerin oluşturdukları bileşikler iyonik yapılı olmaz. Biri metal, biri ametal ise düzeltiyorum, iyonik yapılı olur, moleküler yapılı olmaz. Moleküler yapılı olması için ikisinin de ametal olması gerekir. Periyodik tablo özelliklerinin en başlarında şunu söylemiştik. Yani metaller kendi içinde bileşik oluşturamaz. Ametallerle iyonik bağlı. Ametaller ise kendi aralarında bileşik oluşturabilir. Kovalent bağlı bileşik oluşturabilir demiştik. Buradaki bilgiyle de C'nin olabileceğini söyleyebiliriz. 2012 sorusu diyor ki bir X elementimiz var. 17 nötronu, pardon 18 nötronu, 17 protonu. Dizilimi de 18. Buna göre şurası eksi 1 olur. Daha önce de değindik mi hatırlayamıyorum ama bu soruya. Şöyle bir daha bir bakalım. Elektron sayısı 17 yanlış. Negatif yüklüdür. Doğru.
Evet arkadaşlar. Periyodik tablo ile ilgili söyleyeceğimiz genel olarak bu durum. Periyodik tablo ile ilgili bilmemiz gereken noktalar en önemli yerlerinden biri genel yapısı ve istisnalarını bilelim. İstisnaları çok önemlidir. Bunun dışında periyodik özellikler çok önemlidir. İlk 20 elementin elektron dizilimi dikkat ediyorsanız soruları sık sık geliyor. Çok önemlidir. Genel periyot, genel grup özelliklerini bilmek de çok önemlidir. Çıkmış sorularda da dikkat ederseniz buralara çok fazla oranda değinilmiş. Konuyu tekrar etmekte fayda var.